Merhaba değerli dostlarım. Şimdi sizlere vali kebabı nasıl yapılır onu gösteriyoruz. Ama tabii şefim ben gelmeden atmış. <laughs> Şöyle. Doğan abi ne var bunların içinde? Köfte.
Köfte, biftek, tavuk şiş, tavuk pirzola var. Patlıcanlı kebap, Adana, bir de şöyle kiremitimiz var.
Karışım değil mi?
Aynen. Bu da kiremitimiz.
O ne?
Kiremit beyti.
Ha, onu da koyuyorum. Bunu da çekeyim o zaman şöyle.
Aynen. Bunu şimdi sosumuz. Bundan sonra fırına atıyoruz. Kaşar atıyoruz üstüne.
Şöyle aşağıda göstereyim abi. Ha, bunu fırına atacağım.
Aynen. Uğur Bey fırına atar mısınız?
Tamam.
Evet. Hayır.
Şöyle ustaya yardım edeyim ben de.
Ya kim açmışsa açmışsa burası kapat ya oğlum.
Bizim pideler. Pideleri de kendimiz yapıyoruz arkadaşlar.
Benim ağzıma kadar. Hadi peşini bak.
Etlerin arasını açtı ustamız. İyi pişsin diye.
Bunu biraz daha açayım.
Şöyle tabağını da göstereyim arkadaşlar. Süslenmesini.
Ne diyor oğlum? Kapıya çıkıp konuşuyor. Bunlar neden oluyor?
Doğan Usta şeyden domatesten gül yapıyordun ya.
Evet.
<laughs> Onu da yapacağım mı?
Valla buna yapmayacağız galiba.
Yapmayacağım mı? Tamam. Onu başka bir sefer gösteririz.
Tabii daha şatafatlı bir şey yaparız, yaparız zamana.
Aha, aynen. Dedim bu geç kaldı, hazırlanışını çekemedim ben. Sadece pişmişini göstereceğim az bir şey olarak.
Yarın hepsini aynı şey, şey yaparız abla.
Aha. Ustamızı da çekeceğim. <laughs> Ustamız Diyarbakırlı arkadaşlar.
Doğan Güneş.
<laughs> Doğan Güneş.
Beni çekmeyin.
Vatan Güneş.
Ha? <laughs> Çekeceğim çekeceğim.
Bir
Doğan abi bir şey olmaz.
Şöyle.
Biri hakaret bana.
<laughs> Pişti herhalde.
Aynen.
Tereyağı diye dediği zaman arkadaşlar lavaş çok güzel oluyor. Lavaş da pideydi değil mi bu? Pide.
Hangisi?
Pide tereyağı da daha güzel yumuşuyor ya.
Tabii. Tereyağı değil ama sos var.
Sos da yaptı değil mi?
Aynen, oradaki sos var ya, kırmızı sos.
Ha. Aynen. Bunu arkadaş sosunu ayrı yapıyor. Evet arkadaşlar. Kiremit de beytimiz de çıktı fırında. Kaşarı üzerine erimiş, şöyle göstereyim. Bu pilavda e, Diyarbakır özel mi oluyor bu pilav yoksa her taraftan var abi?
Aynen. Hayır ya, bu herkes yapmıyor bunu. Bu bana özel yani.
Yapmıyor değil mi? Arkadaşlar bu pilavda içinde her şey var. Bir gün ustamız yaparken size çekeceğim koyduğu malzemeleri. Gerçekten lezzeti çok güzel. İsmi de çok farklı. Vallahi ben ilk duyduğumda şaşırmıştım. <laughs>
Vali kebabı. Yok, meyhane pilavı.
Meyhane pilavı diye geçiyormuş arkadaşlar. Ama gerçekten lezzeti çok güzel.
Ya tam meyhane pilavı da değil ama.
Malzemelerini, ha?
Tam meyhane pilavı da değil ama.
Değil mi?
Yok.
Malzemelerini de e, ustamız her şeyi katarken elinden tek tek çekeceğim. Size denersiniz inşallah. Evet, ortaya kesti, ikiye ayırdık. Aşağı düştü. Şeyden düştü. Arkadaş vali kebabına karışık her şey giriyor et tarzı. Çok başladı. Bu da kaşarlı pide arkadaşlar. Fındık, kuşbaş, fındık lahmacun.
Kuşbaşı.
Evet. Evet arkadaşlar. Vali kebabımız hazır. Şimdi servise gidiyor.
Servise bir renkler
Çok da güzel oldu. Yiyenlere afiyet olsun.